Şimdi kurumsallaşmaya geçelim isterseniz. Şimdi bizi izleyen patronlar kurumsallaşma deyince herkes şöyle bir duruyor.
Duruyor.
Neden böyle bir çekingenlik oluyor ilk başta Selma Hanım?
Çünkü patron kendisinin devre dışı bırakılacağını sanıyor. Yani kurumsallık eşittir patronun şirket dışında kalması gibi bir anlayış hakim oluyor. Halbuki biz diyoruz ki hayır, böyle bir şey yok. Patrondan iyi bir yönetici nasıl olur? Ve sistemleri kurulmuş, süreçleri tanımlı, prosedürlerle yönetilen bir, yani ben patronum diye her şeyi yaparım, istediğim gibi davranırım. İşte o zaman aile şirketi oluyorsunuz. Ama ben patronum ve belli kurallara, şirketin kurallarına riayet ederim. Ben de işte şey beni, yol beni nereye götürürse giderim değil. Hedefimi koyarım, stratejilerimi belirlerim, hedeflerimi koyarım. Hedeflerimin ölçüm kriterlerini, başarı kriterlerini belirlerim. Ve bunlara uygun süreçleri yönetirim. Okey, o zaman patron işin başında olur. Ama şunu da söylemem lazım. Yani patron kimdir? Patron bir girişimcidir. Girişimci de nedir? Bir iş fikri olan, sermayesi olan ve risk alabilme becerisi olan kişidir. İlla iyi bir yönetici olmak zorunda değildir. Patronlar ben yönetemiyorum diye rahatlıkla söylesinler. Bundan kaçınmasınlar ve işte eksik gördükleri noktaları da belirleyip orada danışmanlık alırlarsa, yani o dibe vurmadan, kar düşmeden, şirkette bir sorun çıkmadan, çalışanlar elden kaçmadan, müşteriler elden kaçmadan danışmanlığı almaya başlarlarsa aslında çok daha rahat ederler. Ama burada en büyük zafiyet aynı kurumsallaşmada olduğu gibi, ya ben şimdi patronum, her şeyi biliyor olmam lazım. Nasıl danışmanlık alırım? Çalışanlarıma nasıl derim ki ben danışman alıyorum? Bir şeyimiz bu, hani bunu bir yandan da patronun psikolojik analizine de, <laughs> çünkü kendim de patronluk yaptım, çok iyi biliyorum. Yani sadece profesyonel biri olarak konuşmuyorum, çift şapkalı biri olarak konuşmaya çalışıyorum burada. En büyük çekinceleri o. Yani şirket elden gidecek, hayır şirket elden gitmeyecek. Bir kere burada şey olsunlar, rahat olsunlar. Arzu eden patronlar, yani profesyonellerle çalışmayı bir arada çalışabilmeyi öğrenmeleri lazım. Çünkü geçen gene bir tanım söylemiştim, tekrar söyleyeyim isterseniz. Ben diyorum ki en değerli varlığımız çocuklarımız. Çocuklarımızı eğitimsiz, deneyimsiz bakıcılara emanet ediyoruz. Günde 8-10 saat çekiyoruz, evden gidiyoruz. Ama şirketimizi Amerika'da en iyi ekonomi üniversitelerinden, işletme üniversitelerinden mezun olmuş kişilere emanet edemiyoruz. Çekip gidemiyoruz. Ben gene burada kendimden örnek vereyim. Bir şirketim var. Ben o şirketimin başında profesyonel yönetici arkadaşım var. Ben tamamen uzaktan bakıyorum. Sadece sonuçlara bakıyorum. Benden bir şey sorulduğu zaman onlara mentörlük yapıyorum. Öbür tarafta da profesyonel yönetici olarak çalışıyorum. Yani bu ikisini aradaki çizgiyi doğru çizip ayırabiliyor olmak lazım. Patronum, Fikrim var, risk alabiliyorum. Bu yeteneklerimin yanı sıra bir de yöneticilik becerim var. Ne kadar güzel, şirketi başına geçeyim, yöneteyim ama belli kurallar, standartlar ve sistem kapsamında.
Peki.